Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz wep peron diye bir tane oyun çıkacak arkadaşlar. Bu oyun gerçekten mükemmel bir oyuna benziyor. Yakında çıkacağı tahmin ediliyor arkadaşlar. Oyunda görüyorsunuz zaten böyle bayağı güzel tırlar var ve kamyonlar var özellikle. Ağır işler yapıyorsunuz arkadaşlar. Hani kepçeler hani taşırsınız ya yük, hani olur böyle, anlarsınız siz. Abi hafriyatçı olacaksınız işte, bu tarzda bir oyun arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten şu an Scania'nın içi zaten mükemmel. Gerçekten mükemmel görüyorsunuz. Scania içinde buradan görmüş olduk. Saygılar, sevgiler ve Peron arkadaşlar kısa sürede çıkacağını gösterdi ve söyledi bize. Ve arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar bir güncelleme ekleyecekler ve bu güncellemede neler geleceğini size söyleyeceğim. Oyun daha çıkmadan güncelleme ekliyorum. Mükemmel bir şey gerçekten. Güncellemede arkadaşlar aslında tam güncelleme denmez yani. Gelmesi bekleniyor diyeyim size. Yani gelmesi bekleniyor. Adamlar dediler işte bunlar ekleyeceğiz dedi. Hatta bazıları da eklendi, haberiniz olsun. Oyunu görüyorsunuz yani her şeyi yapabiliyorsun. Buradan kepçe, mepçe her şeyi kullanabiliyorsunuz. Bakın şimdi ekrana getirdim abi. İnşaat görevi eklenmiş arkadaşlar bir tane. Gerçekten mükemmel. Birkaç tane nakliye görevi eklenmiş arkadaşlar. Güzel abi, bu tarzda şeylerin eklenmesi mükemmel gerçekten. Bu arada videomuzda da mutlaka like atmayı unutmayalım. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyorum. Nasıl buluyorsunuz arkadaşlar oyunu? Siz de mutlaka yorumlara yazın. Hadi bakayım şöyle devam ediyoruz. Tekrarlanabilir görevler eklenmiş arkadaşlar. Mesela bir görev yaptıysanız bir daha yapabilirsiniz. Rastgele yükler, gerekli araçlar ve teslimat yerleri de eklenmiş. Mükemmel bir şey abi. Bu ayrıntılar gerçekten çok iyi. Bitki örtüsü eklenmiş arkadaşlar. Bayağı bir bitkiler olacak demek ki. Garaj, bayi, depolar, tren istasyonu ve limanlar eklenmiş. Oyunu güzelleştiren şeyler zaten bunlardır arkadaşlar. Grafik rotaları ve navigasyon eklenmiş. Of mükemmel ha. Harbi diyorum. Yani kıyak mükemmel bir şey ya. Genel iyileştirmeler olmuş. Bu arada yapmakta olan şeyleri size söylüyorum. Taş ocağı yani Kirkenes arkadaşlar. Evet, Kirkenes de gelecek sanırım. Kirkenes bitti ama dünyaya eklenmesi gerekiyor demiş. Çay ocağı sanırım Kirkenes yani, bilmiyorum, yorumlara yazın arkadaşlar. Çimento fabrikası tamamlandı ama dünyaya eklenmesi gerekiyor. Yani bunlar eklenecek şeyler diyor size. Ondan sonra araçların fiyatları ve açıklamaları güncellenmiş arkadaşlar. Beta testi için kısıtlamalar olmuş. Performansın kontrol edilmesi gerekiyor falan. Bunları halledecekler. Aydınlatma ve grafiklerin kontrol edilmesi. Sen bu grafikleri kendin ayarlayabiliyorsun ve grafikleri daha iyi yapmaları için bunları yapıyorlar yani. Gerçekten mükemmel. Mağaza görselleri, beta tanıtım videosu ve beta kullanıcı eklenecekmiş. Gerçekten mükemmel bir şey abi. Şu anda zaten gameplay'ini görüyorsunuz. Oyunun zaten mükemmel şu an. Yani şu anda böyle mükemmel olmasını zaten beklemiyorduk abi. Harbiden kıyak oyun yapmışlar adamlar. Ve yapmaya da devam ediyorlar yani. Gerçekten ben sevdim. Güncelleme arkadaşlar bunlar yani. Bunlar oyuna ekleniyor ve eklendi de. Çıkacak ama ne zaman bilmiyoruz. Tarihi belli değil şu anda. Haberiniz olsun. Bu şekilde bir duyuru yapmak istedim. Hadi bakayım. Seviliyorsunuz krallar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.